Tahsin Paşa'yı bir hain gibi karşımıza çıkaran tertibi Fuat Efendi yapmış.
Hünkârım, Fuat Efendi'nin ihanetini biliyordunuz.
Lakin dostumuzu karşımıza dikecek kadar ileri gitmemişti. Devletle her vakit savaşanlar oldu. Kah ihanet yoluna başvuranlar, kah mertçe karşımıza çıkanlar. Lakin bunu yaparken dostumuza, ailemize saldırdıkları vakit karşılık vermekten geri durmadık.
Hünkârım, artık benim de işim kalmadı o vakit. Çünkü size bilgi taşıyacağım bir karşı cephe yok.
Hayır Vember Efendi. Fuat Efendi bunları yaparken tek miydi? Yanında kimse yok muydu? Siz bu isimleri biliyorsunuzdur. Fuat'ın yanında kim vardı biliyorsunuz. Bunları tek tek, isim isim bize vereceksiniz. Tahsin Paşa, Vemberi Efendi isimleri tek tek yazsın.
Hünkârım, bunu yaparsam hayatım tehlikeye girmez mi?
Hayatınızın teminatı benim Vemberi Efendi. Merak etmeyiniz. Emniyette olacaksınız.